Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün döner efsanesini bitirdim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yazan şey sen döner efsanesisin yazıyor. Arkadaşlar, dükkandaki bütün eşyaları satın aldım. Satın aldım. elli bin lira biriktirdim ve gördüğünüz gibi artık döner efsanesi oldum. Arkadaşlar, bu anı asla unutmayacağım. Bu video yüz like ve abone olursanız çok sevinirim. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri tümü yapın arkadaşlar. Ve döner efsanesi videoları hala gelecek. Ve arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Ee, arkadaşlar buradan çıkamayabilirim ya da çıkarım. Ben arkadaşlar bir sürü fotoğraf çektim bununla ilgili. Ve arkadaşlar, videolar geldiğinde bildirim açtığınızda videoların hepsini göreceksiniz. Artık bittiğini. Ve arkadaşlar, bay bay.